Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Biz bugün bilmece sorusu yapıyoruz.
Soru cevap yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, soru cevap.
Ben şimdi Eslem'e sorular soracağım. O da cevap verecek. Hazır mısın?
Tamam. Hazır mıyım?
Bir, eş- bir eşya olsaydın hangi eşya olmak isterdin?
Masa.
Masa mı olmak isterdin?
Masa olmaz.
Neden?
Çünkü her şey yemek yemesin. Ye, yemek yesin diye yapar.
Herkes üzerinde yemek mi yesin isterdin?
He. <laughs> Masa bu.
Anladım. Tamam. Peki renkler olmasaydı dünya nasıl yer, bir yer olurdu?
Yani beyaz oldu böyle.
Bembeyaz mı olurdu?
Çünkü renkli olmasa bembeyaz oldu.
Doğru. Anladım. Peki görünmez olsaydın ne yapmak isterdin?
Herkes korksun.
Nasıl?
Hmm.
Ama görünmezsin. Nasıl yapacaksın onu?
E, herkes beni görmeyecek.
Sen de onları korkutmak mı istiyordun?
He. Bak mesela arkadaşımı korkutmak isterdim.
Hmm.
Kimi biliyor musun?
Kimi?
Sana abime.
Anladım. Tamam. Peki dünyayı yönetme şansın olsaydı neleri değiştirmek isterdin?
Ne?
Dünyayı yönetmek isteseydin neleri değiştirmek isterdin?
Gökkuşağı, unicorn'u.
Hep gökkuşağı ve unicorn mu olurdu dünyada?
Ve biz de güzel kıyafetli olduk.
Yani herkes mutlu, pes pembe olur değil mi? Pes pembe mutlu olurdu herkes. Öyle mi diyorsun? Anladım.
Erkekler de mavi, mavi, gri, mor.
Kızlar da pembe mi geldi?
He.
Anladım.
Erkekler de şey geldi, mavi.
Anladım. Peki kendine bir organ eklemek isteseydin ne eklerdin?
Kalp.
Neden?
Çünkü
Ekstradan.
bu diye hızlı koşmak isterdim. Şimşek gibi.
Bir de şey gibi mi? Sonic Speed gibi.
He, bir de fiyar.
Flash gibi. Evet. Anladım.
Masada uçtum.
Peki bir leylek olsaydın yuvanı nereye yapardın?
Bir yere koysam tabii sandalye yok. Ay şey, ağacı yapardım.
Ağaca mı yapardın? Anladım.
Yani bunu aşağıdan değil.
Ağacın tepesine mi yapardın yuvanı?
Evet.
Anladım.
Yani böylece kimse çalmaz bunu.
Değil mi? Yetişemezdi kimse. Anladım. Peki konuşamasaydık nasıl anlaşırdık? Hareketlerle mi?
Evet.
Anladım. Tamam. Peki dört elin olsaydı neler yapardın?
Örümcek gibi tırmanmayım.
İsterdin.
Bir de örümcek almalısın. Uçtum.
<laughs> Anladım.
Peki bir aşçı olsaydın nasıl yemekler yapardın?
Kore için ne bileyim. Kore için şey yapar. Ne bileyim. <laughs> Şey ne?
Ne?
Ne bileyim makarna falan. Mamma mia. <laughs> Mamma mia.
Noodle mu? Noodle mu diyorsun? Noodle falan mı yapardın?
Yok makarna.
Makarna. Makarna mı yapardın?
Spagetti.
Ama niye Korelilere bize yapmıyorsun?
Onlar çünkü Mamma Mia'dan geldi.
Onlar hep makarna yondan mı?
Evet o, o çok ünlü bir makarnaydı.
Noodle. Anladım.
Evet.
Peki en sevdiğin oyuncağın konuşabilseydi onunla neler konuşmak isterdin?
E, Mia Mia Woma.
Mesela senin en sevdiğin oyuncak hangisi? Kedin değil mi?
Hı hı.
Oyuncak kedin. Onunla ne konuşmak isterdin?
Sen de tatile gidelim mi?
<laughs> Evet.
Sen de havuza gidelim mi?
Ha, öyle konuşurdun.
Bir de korku tüneline girmek isterdim.
Anladım. Peki mesela bir şey icat etmek istersen ne icat ederdin?
Ee, şey, icat etmek. Robot.
Robot mu? Neden? <laughs> Anladım. Neden robotu yapmak isterdin?
Çünkü ben robotum. Merhaba.
Evet Eslem Hira.
Hmm.
Ee, kuş olsaydı nerelere uçmak isterdin?
<laughs> Şeye uçmak isterdim.
Nereye?
Hmm.
Hani sen diyordun ya hep işte kuş
Sıcak ülkeye uçmak isterdim. Mesela Afrika'ya uçmak isterdim.
sıcak ülke- ülkelere mi?
Hı hı.
Anladım. Peki yağmur olsaydı nerelere yağmak isterdin?
Afrika.
Neden? Ama söylemen lazım.
Susuz kalmak istemezdi.
Ha, oradakilerin suyu yok, ondan mı yağmur oraya yağmak isterdin? Su içsinler diye değil mi?
Hemen oraya geçerdim oradan. Oradan oraya geçerdim.
Orada yağmur olarak yağardın.
Ama Afrika'ya da yağdım çok. Çok yağdım oraya.
Yağar mıydın?
Çok yağdım. Ha, oraya az yağdım.
Anladım. En çok Afrika'ya yağardın çünkü onlar susuz kalmasın değil mi? Anladım canım, teşekkür ederim.
Şimşek de çaksın diye isterdim.
Anladım. Mesela gece uyanıp gündüz uyu uyusaydın ne olurdu?
Ne?
Gece uy- uykusuz kalacaksın. Mesela gece uyumayacaksın, gündüz uyuyacaksın. Ne olurdu o zaman? Yarasa mı olurdun? <laughs> Neden? Çünkü onlar gece uyumuyor değil mi? Gündüz uyuyorlar.
Hı hı. Gündüz uyuyor.
Anladım.
Gece uyumuyor, gündüz uyuyor.
Mesela bir özel gücün olmasını istesen ne olsun isterdin?
Ne?
Bir özel gücün olmasını istesen ne olurdu? Mesela özel güç.
Işınlanma, örümcek ağ.
Bir tane ama bir tane.
<laughs>
Çekme annem onu, çıkar o şimdi. Bir özel gücün olması istersen ne isterdin mesela? Hı?
Nasıl?
Özel güç mesela, şöyle güçlü olmak istiyorum falan diyordun ya, hep böyle kahramanları falan söylüyordun.
Hı hı.
Ne olmak isterdin?
Spider.
Ha?
Spider.
Spider mı? Hmm. Örümcek kız.
Mommy spider.
Örümcek kız mı olmak isterdin?
Mommy.
Peki sevdiğin birine sarıldığın zaman nasıl hissediyorsun?
<laughs> Hı.
Eslem Hira. Bir koku olsaydın nasıl bir koku olurdun?
Parfüm.
Güzel mi kokmak isterdin?
Yani gökkuşağı parfüm kokmak isterdim.
Renk renk güzel bir şey değil mi?
Hı hı.
Anladım. Peki bir bulut olsaydın nasıl bir şeklin olurdu?
Gökkuşağı.
Hmm.
Bir de yanık.
Gökkuşağı ve unicorn'u çok seviyorsun değil mi?
He.
Anladım. Peki sevdiğin birisine sarıldığın zaman nasıl hissediyorsun?
Sevdiğim birisini kim biliyor musun?
Kim?
En yakın arkadaşım.
Nasıl hissediyorsun ona sarıldığın zaman?
Erkek arkadaşım Deniz. Nasıl hissediyorum biliyor musun?
Hı.
İçimdeki gökkuşağı papatya'yı izletiyorum.
<laughs> Anladım.
Hissediyorum.
Peki saçlarının nasıl olmasını isterdin?
Renk renk uzun, böyle hiç kabak olmasını, kabak olmamasını isterdim. Dümdüz olmasını isterdim.
<laughs> Ama saçların çok güzel senin. Çok güzel saçların var. Dümdüz mü olmasını isterdin? Ama çok güzel böyle bence.
Bence.
Tamam. Peki en iyi arkadaşın kim ve neden?
En iyi arkadaşım.
Hı hı.
Deniz.
Neden?
Çünkü o benim en yakın arkadaşım. Ve doğuştan beri onun evine geliyorum.
Aa, doğduktan beri görüşüyorsunuz değil mi siz onunla? Evet doğru. O yüzden en yakın arkadaşın.
Yani bak şey bebeklikten beri e, direksiyonla arıyordum. Böyle mavi direksiyon vardı.
Hı hı.
Benim, benim diyordu.
<laughs> Diyordu değil mi?
Benim.
Anladım. <clears throat> Trafik polisi olmasa ne olurdu mesela?
Ne?
Mesela dünyada trafik polisi olmasa ne olurdu?
Tabii ki de hızlıdan markayı sordu.
Hı?
Evet, evet, evdeki bütün
Yok, trafik polisi. Yani normal polis değil. Trafik polisi olmasa ne olurdu mesela?
yani arabalar kendi kendine böyle kaza yapardı.
Doğru.
Çünkü
Peki hangi müzik aletini çalmayı seviyorsun?
gitar.
Gitar değil mi?
Ben bir de şey Ay neydi? <laughs>
En çok gitarı seviyorsun ama.
Gitar, böyle davul. Hani böyle dıngırım ediyor ya.
Davul.
Onu severim.
Evet, davul, trompet.
Trompet severim.
Anladım.
Gitar ve trompet.
Mesela ağaçlar yeşil olmasaydı ne renk olurdu?
Aşağı yesi olmasa. Niye oldu?
Hangi renk olurdu mesela?
Hı. Tabii ki de onlar gibi kah kahverengi oldu.
Sence? Kahverengi mi olurdu?
Yani ağaçların daha öyle gibi.
Ağaçları da görüyorsun bu arada.
Hı hı.
Tamam. Peki bir ağaç olsaydın hangi meyveyi vermek isterdin?
Yaz ağacı.
He?
Yaz ağacı.
Yok yok. Mesela sen bir ağaçsın. Üzerinde hangi meyve olsun isterdin?
En sevdiğim meyve kiraz.
Kiraz mı olmak isterdin?
Bir de erik, çilek. Onun olmasını istiyorum.
Bir tane hakkın var. Bir ağaçsın ama hangi meyve vermek isterdin? Hı?
Em, kiraz.
Kiraz mı?
Hı hı.
Tamam, anladım.
Çünkü her yerimi koparsınlar.
Değil mi?
Böyle kirazlarımı.
Yesinler insanlar. Mesela şu an kaç yaşında olmak isterdin? Mesela sen şu an beş yaşındasın.
Hı hı.
Şu an kaç yaşında olmak isterdin?
Biliyorum ki.
Kaç?
Tabii ki. Şey olmak isterim. dokuz yaş.
Neden?
dokuz. Çünkü e, abi olmak isterim tabii.
Biraz büyük mü olmak isterdin? E, ablasın zaten de dokuz yaşında mı olmak isterdin?
Evet. A hı hı.
Soru cevap bu kadar arkadaşlar. Evet. Ne diyorsun Eslem Hira?
Abone olmayı ve like atmayı, kalp atmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Buna basacaksınız. Bak.
Evet. Bye bye. Sizi seviyoruz.